Abicim, senin adın ne bakayım? Ha? Ha? <laughs> Ya abicim sen beni bak bak tanıyorsun ya. <laughs> Ya ilahi. <laughs> Hadi o abicim söyle bakayım senin adın ne ya? Canım kardeşim benim. Ay şeker kardeşim. Sen adını ay, yerim ben. Senin adın ne bakayım abicim ya? Canım kardeşim benim. Lan bana bak. Sen hani böyle muhalif falan değilsin değil mi lan?
Yok abi.
Ha.
Yok, ne?
Abicim yerim ben seni abicim. Abi bir dakika, bu Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi falan.
Yok abi, nereden çıkardın? Yok ne?
Ha, o da değilsin. Abicim senin adın ne, yerim ben senin adını.
<laughs>
Abicim ya çok güzel. Ha, bu İstanbul Sözleşmesi'ni falan destekleyen kadınların yanında duran biri değilsin değil mi abicim?
Yok daha neler ya, neler yok.
Oh, ay senin ben adını yerim, seni yerim ben abicim ya.
<laughs> Ya abi.
Senin ben şanını, şanı, şanı yerim ben senin.
Ben şanlıyım.
Şanlı, şanlı.
Evet.
Ya canım abicim adını, hadi lan söyle senin adın ne bakayım?
<laughs> Ya vallahi söylemiyorum.
Abi <laughs> ya. Tamam ya abicim. Adını sen koy. Ha? Adını sen koy. Ha? <laughs>